Demek hepsi aptal bir iddia içindi. Rezil oldum.
Afra? Anneciğim?
Anneciğim.
Ne oldu? Ee, partiye gitmenle dönmen bir oldu. Bir şey mi oldu?
Yo, erken bitti de parti o yüzden.
Bir şey mi oldu? Canın sıkkın gibi.
Yo, yorgunum sadece biraz. Uyusam daha iyi olurum.
Tamam.
Biraz dinleneyim ben, olur mu?
Tamam canım kızım, tamam. Hadi iyi geceler.
Ne oluyor be?
Fındık bura.
Pişt.
Fındık.
Aa.
Fındık.
Olcan.
Afra, ne haber?
İyiyim. Senden ne haber?
İyiyim ben de.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen?
De delirmedim ama ramak kaldı. Azıcık kaldı bak.
Ne?
Bir aşağı iner misin? Acil konuşmamız lazım.
Acil ne acil ne konuşacağım seninle acil gecenin köründe be?
Önemli diyorum ya. Bir iner misin? İnmiyor musun?
Bilmiyorum.
İyi tırmanırım o zaman.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Tamam geliyorum ya. Kolunu bacağını kıracaksın. Lanet olsun be.
Lanet olsun ne ya? Aa! Ne kadar ayıp şeyler söylüyor ya. Hiç yakıştıramadım.
Vallahi Şengül Hanım, benim bu dediğimi sen iyice bir düşün. Benim acayip kafama yattı. Bak söylüyorum sana, herkesin hayatı kurtulur.
Vallahi doğru diyorsun Akif Bey. Ben bir düşüneyim bu konuyu. Hah, hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Oh. Hadi gidelim.
Neymiş o Şengül Hanım'ın düşüneceği şey? Hani kafana yatan, herkesin hayatının kurtulacağı. Neymiş?
Neymiş?
Ha aman. Tesisat. Tesisat diyor ya. Ya ev eski ya. Öyle tesisatında sorunlar varmış. Önümüzde kış tabii. Ben birkaç tane akıl verdim. E içimdeki afacan inşaatçı durmuyor kıpır kıpır kıpır. Tam yeri geldi pat diye çıkıyor Suzan'ım o şekil.
Umarım tesisatla ilgilidir konu.
Tesisatla ilgili dedim işte. Neyle ilgili olacak başka, tesisatla ilgili diyorum.
Bilmiyorum Akif'ciğim, ben artık Ömer'in canı sıkılsın istemiyorum. Yani bir sürü şey oldu. Artık bir hadise daha yaşanmasın.
Ya sanki sürekli Allah'ın günü böyle şeyler yapıyormuşum gibi de davranma lütfen ya. Hadi evimize gidelim, donduk ya, titriyorum ya, hadi ya. Oh.
Pijamayla çıkmışsın bir de.
Şimdi, of Oğulcan ne yapıyorsun? Sen üşüyeceksin şimdi.
Bir şey olmaz bana. Sen hasta olma yeter.
Oğulcan.
Oflama. Hasta olmanı istemiyorum. Seni korumak için giydiriyorum. O gerizekalı gibi iddia için değil yani.
Çok sağ ol ya gerçekten. Biraz olsun can sıkıntım geçmişti. Tekrar hatırlattığın için teşekkür ederim. Sen neyi konuşmaya geldin ayrıca? Gayet rezil olduğum bir gecenin kritiğini yapmaya mı?
Sen öyle ağlayınca aklım sende kaldı. Merak ettim, o yüzden geldim.
İyiyim ben.
Sormayayım sormayayım diyorum ama. Kızım sen hangi akla hizmet o çocukla takılmaya başladın ha? Hani ne alaka yani, öğrenebilir miyim?
Pardon da sen bana bunu ne hakla sorabiliyorsun şu an? Esas bu ne alaka?
Seni önemseyen biri olarak, dostun olarak. İzin var mı?
Önce derste eş olalım mı dedi, sonra partiye davet etti. Çok mu garip?
Garip. Allah aşkına o çocuğun seninle ne işi olur? Hiç düşünmedim bir oyun olduğunu falan ya. Ha?
Seninle ne işi olur derken? O zengin diye mi yani? Bizim durumumuz daha kötü diye mi? Benimle dalga geçilebilir mi yani? Bunu mu demek istiyorsun sen şu an?
Kızım ben ona mı dedim? Ne alaka? Bak sen böyle sinirlenince gidip o çocuğun ağzını yüzünü daha çok dağıtasım geliyor. Yapma böyle.
Tamam. Tamam ben ben daha fazla bu konuyu konuşmak istemiyorum. Tamam mı? Kapatalım bu konuyu.
Tamam sen nasıl istersen. Dostum.
İyi geceler. Dostum.